Nebin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eca kombi şartel arttırıyor. Bu arızayı nasıl çözüme ulaşabileceğinizi videomuzda aktarmaya çalışacağız. eca kombi aşırı yüklendiğinde veya birden fazla cihazla aynı anda çalıştığında elektrik şarteli atabilir. Diğer cihazları kapatmayı deneyin ve eca kombinizi tek başına kullanın. Yani burada herhangi bir sorun hala oluyorsa tabii ki hem elektrikçiden hem de eca kombinin yetkili servislerinden yardım almanız gerekiyor. Normalde şartları arttırmaması gerekiyor. Bu elektriğinizde bir problem olabilir. Voltaj düzenleyici satın alabilirsiniz. Dediğimiz gibi elektrikçiler ve diğer yetkili servisler bu şartel sorununa çözüm olacaktır. Bazen işte çok fazla elektrik gelmesi eca kombinizin kendisine bakımı aldığı için, yani ne diyelim fazla zarar görmesin diye şarteli arttırabiliyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.